Şimdi derdi tasası bitmeyen yurdumun bu aralar yeni bir derdi var. Profesör Doktor Mehmet Boynukalın. Ayasofya Camii'nin imamı ki geçen ay bu görevinden istifa etmişti. İstifadan sonra durmadı tabii bu profesör etiketli imam. İçki yasağına karşı çıkanlar için şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki onlardan gelen vergilerle hepsine pamuk alacağım dedi. Yani lise 1 düzeyinde tarihin belki de en düzeysiz açıklaması. Yani diyor ki siz öldüğünüzde hepinize pamuk tıkayacağım diyor. Sanki kendisi hiç ölmeyecekmiş de o pamuğu kendisi hiç görmeyecekmiş gibi diyelim biz ona. Şimdi ismi Mehmet Boynukalın ama ben diyorum ki bu açıklamadan sonra özellikle Mehmet boynun altında kalsın. Ve senin ismini değiştirelim. İsmin Mehmet Kafası Kalın olsun. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir İçişleri Bakanı problemi var. Bugüne kadar normal bir İçişleri Bakanımız olmadı. Bakın tam 77 İçişleri Bakanı gördü bu ülke. Mehmet Ağar'ları gördü, İdris Naim Şahinleri gördü, Yıldırım Akbulutları gördü. Şimdi de Süleyman Soylu İçişleri Bakanı. Süleyman Soylu çok tartışılıyor ama uzun yıllar öncesinde en azından son 30 yıla baktığımızda ya çok saçma adamlar İçişleri Bakanı oluyor ya da çok uçta insanlar İçişleri Bakanı oluyor. Yani Türkiye İçişleri Bakanlığı konusunda ortayı tam olarak hiçbir zaman tutturamadı. Şimdi şöyle şu geçmiş 30 yıla bir bakalım kimler İçişleri Bakanı olmuş. Abdülkadir Aksu vardı. Biliyorsunuz hem ANAP döneminde yaptı bu işi hem de AKP'nin ilk yıllarında yaptı. Onu sırf Kürt İçişleri Bakanımız bile var demek için iki defa İçişleri Bakanı yaptılar ve özellikle ilk döneminde faili meçhul cinayetler tavan yapmıştı. ANAP döneminde Yıldırım Akbulut vardı.
Yıldırım Akbulut Erzincan'da sebze hali müdürüyken, hal müdürüyken Turgut Özal tarafından tespit edilmiş, keşfedilmiş daha doğrusu ve hem başbakan yapılmıştı hem de daha sonra İçişleri Bakanlığı yapmıştı. Yıldırım Akbulut fıkraları var biliyorsunuz. En önemli fıkralar, hani Yıldırım Akbulut'u en iyi özetleyen fıkra ise eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız şarkısını Sabile diye okumasıdır. Bunun dışında İsmet Sezgin vardı. İsmet Sezgin Uğur Mumcu cinayetinden sonra şöyle demişti. Faili bulmazsam namussuzum demişti. Yazık oldu. Katili bulamadan ölüp gitmişti. Şimdi de Süleyman Soylu yönetiyor. Süleyman Soylu benim de çok sevdiğim bir İçişleri Bakanı'dır. O da beni çok sever. Ki beni mahkemeye vermişti. Ona mahallenin bekçisi dediğim için. Neyse ki beraat ettik de bana dokunamadı. Bir şey yapamadı. En azından şimdilik böyle bir durum var. Süleyman Soylu'nun şöyle bir özelliği var. Kullandığı dil ve üslup. İşte polislere torbacıları gördüğünüz yerde ayağını kırın diyor. Ana muhalefet liderine sen bittin diyor. Gazeteciye eğer bu haberini ispatlamazsa bu haberi yapan namussuzdur diyor. Bu böyle kullandığı bir dil var. Bunun dışında Süleyman Soylu'nun da fotoğraf albümü var. Yani Türkiye'de ne zaman bir skandal patlarsa, bir suçlu var ise onun Süleyman Soylu'yla fotoğrafı çıkıyor. Bakın bu kokain yerine pudra kullandığını söyleyen Kürşat Ayvatoğlu var. Son olarak Thodex dolandırıcısı Faruk Fatih Özer'le bir fotoğrafı var. Onun dışında Aysel Tuğluk'un, HDP eski eş genel başkanı Aysel Tuğluk'un annesinin cenazesine saldıran kişiyle karakolda fotoğrafı var. İstanbul galiba TEM otoyolunda hamile kadına tekmeyle saldıran baklavacı Hasan ile fotoğrafı var. Bunlar sadece şu anda tabii aklıma gelenler ama fotoğraf albümüne baktığımızda mesela El Nusra militanı vardı. Kesik başla fotoğraf çektiren. Engin Çevik'ti galiba. Tam hatırlamıyorum. İsmini yanlış söylüyor olabilirim. Onunla bile fotoğrafı var. Ne ilginç değil mi? Suçlar önce suçu işliyorlar. Sonra geliyorlar İçişleri Bakanı'yla fotoğraf çekiyorlar. Ondan sonra da yurt dışına kaçıyorlar ve nihayetinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu belki de daha 3 saat önce veya birkaç ay önce fotoğraf çektiği bu suçlular hakkında soruşturma başlatıyor. Tabii o arada atı alan Üsküdar'ı geçmiş oluyor. Daha doğrusu atı alan suçlu Edirne Kapı'yı geçmiş oluyor. Böyle de bir durum var ülkemizde. Ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu durumu sonradan şöyle açıklıyor.
Diyor ki ben kendini tanımıyorum diyor. Geliyorlar benimle fotoğraf çektiriyorlar, gidiyorlar. Ha bu klasik emniyet ifadesi var ya, hani suçlu yakalanır ya, sorguda şunu der, ben bu kişiyi tanımıyorum diye. Tabii Süleyman Soylu da böyle bir savunma yapıyor ki eğer bu suçluları İçişleri Bakanı, bu ülkenin İçişleri Bakanı tanımıyorsa durum daha da vahim demektir.